Tospik, Tospik, Tospik.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Anne ne var mı ya?
Ben bebeğe mamasını yediriyorum. Defne de oyuncaklarını topluyor. Defnoş'um bilmiyorum var mı? Bak bakalım oyuncakların içine.
Merhaba.
Evet, bebek karnını doyurdu Defneciğim. Bizim şimdi biraz elektrik süpürgesi yapmamız lazım. Toparlayalım.
Toparladım.
Hop. Bunların yeri burası.
Orada.
Aa, Defneciğim ne buldun sen? Aa! <laughs> Defne, biliyor musun? Bu senin bebekken kullandığın bir oyuncak. Bak bu şekilde bir araba. Böyle de yürüteç oluyor.
Bak.
Aa! <laughs> Bu şekilde de yürüteç oluyor. Sen bebekken senin yürümene yardımcı olsun diye bu oyuncağı almıştık. <laughs> Şimdi de istersen Ela bebek onu kullanabilir. Ama çok tozlu Defnoş'um. Önce onu temizleyelim, tamam mı? Al bakalım. Dolabın arkasında kaldığı için bayağı tozlanmış.
Anne ben ne yaşayacağım?
Her yerini sileceğiz bebeğim. İstediğin yeri silebilirsin. Bak Defnoş'um, burada renkli çarklar var, görüyor musun? Bunlar bebeklerin çok dikkatini çeker. Sil bakalım. Aferin.
Ne kadar toz çıktı bende.
Evet. Ela bebeğin yürüteç olarak kullanabilmesi için biraz daha büyümesi gerekiyor. Henüz küçük. Ben şimdi onu araba haline çevireyim. İşte böyle. Ver bakalım.
Anne bebek arkaya binecek. Önce ben bineyim.
<laughs> Tabii bin bakalım.
Anne
Bebek de kucağında olabilir istersen.
tamam.
Tamam. Dur. Bak, burada küçük bir bagajı var. <laughs> Evet, içinde hiçbir şey yok.
İçinde hiçbir şey yok.
Kapatalım. Burada kornası var.
Vitesi de ileri attık mı gidebilirsin. Gel bakalım. Gel. <laughs> Bebekle beraber güzel güzel binebilirsiniz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Anne bebek arkaya binsin.
Tamam, sen otur, ben onu bindireyim. Sen binecek misin?
Ben bebek bindikten sonra. Bebek oraya binsin.
Tamam. Bebek buraya binsin. <laughs> Hoşçakalın.